Bu yaklaşımın DNA'yı değiştirmek için uygulanan yöntemler arasında şimdiye kadarki en başarılı yöntem olduğu belirtiliyor. Bu yöntem 2013'ün en önemli bilimsel gelişmelerinden biri olarak duyurulmuş ve genetikte yeni bir çağın başlangıcı olarak nitelendirilmişti. Bath Üniversitesi ekibinin çalışmasında olduğu gibi DNA'yı keserek mutasyonlar yapmanın yanı sıra kesilen bölgeye yeni genetik kodlar eklemenin de mümkün olduğu söyleniyor. Bu durumun insanların genetik kodlarının değiştirilmesi konusundaki tartışmayı yeniden gündeme getirdiği ifade ediliyor. Profesör Tony Perry, insanlar konusunda çok dikkatli olunması konusunda uyarıyor. Doktor Perry, DNA mutasyonlarıyla kodlanan kalıtımsal hastalıkların olduğunu ve bazı insanların çocuklarında bu mutasyonların olmasını istemeyebileceğini söylüyor. Bunlar arasında kanser riskini artıran genlerin de bulunduğuna dikkat çekiliyor. Doktor Perry, spekülasyonların yapılmasına rağmen konuşulanların tamamen uydurma ya da bilim kurgu olmadığını, bunların yakında yapılabileceğinin hayal edilebildiğini söylüyor. Bilim insanlarının bu konunun artık çeşitli yönleriyle tartışmaya açılması gerektiği yönünde görüş birliğine vardıkları belirtiliyor değerli izleyicilerimiz. Sevgili seyirciler, bilim insanlarına göre bebeklerde öğrenme ve hafızanın sırrı uzun uykuda yatıyor. En büyüğü 12 aylık olan 216 bebek üzerinde yapılan araştırmaların hemen arkasından uzun süreli uyuyamayan bebeklerin öğrendikleri yeni davranışları hatırlayamadıklarını ortaya çıkardığı bildirildi. Değerli izleyenler, İngiltere'deki Sheffield Üniversitesi ekibi, öğrenmek için en iyi zamanın uykuya yatmadan hemen önce olduğunu belirterek yatarken kitap okumanın önemine dikkat çekiyor. Uzmanlara göre uyku, yaşamın ilk yıllarında ilerideki yaşlara göre daha önemli. İnsanların yaşamlarını en çok uykuda geçirdikleri dönemin ise bebeklik dönemi olduğu belirtiliyor. Sheffield Üniversitesi ve Almanya'daki Ruhr Üniversitesi'ndeki araştırmacılar buna rağmen yaşamın ilk yılında uykunun rolüne dair bilgilerin şaşılacak kadar az olduğunu belirtiyorlar. Söz konusu araştırmada 6 aydan 12 aya kadar olan bebeklere el kuklaları ile 3 yeni davranış öğretilmiş. Bebeklerin yarısı öğrendikten sonraki 4 saat içinde uykuya yatırılırken geriye kalanı hiç uyutulmamış ya da yarım saatten az uyumuş. Ertesi gün bebeklere öğretilen davranışlar tekrar atılmaya çalışılmış. Ortalama olarak bebeklerin iyi bir uykudan sonra öğretilen davranışların yarısını yapabildikleri görülmüş.
Yayınlanan araştırmanın sonuçlarının uyumayan ya da az uyuyan bebeklerin yeni davranışları hatırlayamadıklarını gösterdiği belirtiliyor. Sheffield Üniversitesi Psikoloji Bölümünden Dr. Jane Herbert, öğrendikten sonra uyuyanların iyi öğrendiğini, uyumayanların ise hiç öğrenmediğini ifade etti. Dr. Herbert, öğrenmek için tamamen uyanık olmak gerektiğinin varsayıldığını, ancak belki de en önemli olanın uykudan hemen öncesi olduğunu vurguladı. Herbert, araştırma sonuçlarının çocukları yatırırken kitap okumanın ne kadar önemli olduğunu gösterdiğini söyledi. Geçen yıl yapılan bir araştırmada uykuda hafıza mekanizması incelenmiş ve uyurken beyin hücreleri arasında oluşan yeni bağlantılar ortaya çıkarılmıştı. Surrey Üniversitesi'nden bilim insanları uykunun bazı yaşlarda diğer yaşlara göre daha önemli olabileceğini ancak bunun henüz kesin olarak tespit edilmediğini söylüyorlar. Araştırmacılar bebeklerde öğrenmeyi teşvik için kesinlikle yeteri kadar uykunun gerekli olduğunu, ancak öğrenmeyi tam uyku öncesine yoğunlaştırmanın beklenildiği kadar da iyi olmayabileceğini ifade ediyorlar. Diğer araştırmalarda da yaşamın başında olduğu kadar sonuna doğru da uyku ve hafızanın rolünün araştırıldığı, özellikle de demans gibi hastalıklarda uyku ve hafıza bağlantısı olduğu belirtiliyor. Uykunun artmasının hafıza zayıflamasını yavaşlatması ümit ediliyor sevgili seyirciler.